Derişim ve çeşitleriyle ilgili problemler üzerinde duracağız. Birinci soruya bakalım. Kütlece %25'lik 400 gram tuzlu suya bir miktar su eklenince çözelti %20'lik oluyor. Buna göre eklenen su kaç gramdır? Hemen seyreltme ve deriştirme sorularında şu formülü kullanıyorduk. M1 çarpı Y1 eşittir M2 çarpı Y2 diyoruz. Burada M1 400 gram, Y1 25, M2 bilmiyoruz, çarpı Y2 20. Buradan M2 eşittir diyoruz. 20 ile 400'ü sadeleştirdiğimizde burada 20 kalır. Buradan son durumda çözeltinin kütlesi 500 gram olur. Kaç gram su eklendiği sorulduğuna göre 500'den de 400 gramı çıkardığımızda 100 gram su eklenmiş diyebiliriz. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği olur. Evet, ikinci soruyla devam edelim. İkinci soruda da bir karışım sorusu var. Kütlece %20'lik potasyum klorür çözeltisi ile kütlece %80'lik potasyum klorür çözeltileri karıştırıldığında %40'lık çözelti elde ediliyor. Buna göre karıştırılan %20'lik potasyum klorür çözeltisi ile %80'lik potasyum klorür çözeltileri arasındaki kütle oranı kaçtır diyor. Hemen burada da M1 çarpı Y1 artı M2 çarpı Y2 eşittir M karışım Y karışım formülünü kullanıyoruz. Hemen M1 bilmiyoruz. Y1 %20 artı M2'yi bilmiyoruz. %80 eşittir M1 artı M2 diyoruz MK yerine çarpı %40'lık elde ediliyormuş karışım. Buradan çarpı 40 diyoruz. Burada çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini uygulayarak açıyoruz. 20 M1 artı 80 M2 eşittir 40 M1 artı 40 M2 diyoruz. M1'leri bir tarafta, M2'leri bir tarafta topluyoruz.
Burada 80 M2'den 40 M2 çıkardığımızda 40 M2 kalır. Burada da 40'tan 20'yi çıkardığımızda 20 M1 diyoruz. M2'yi bu tarafa attığımızda M1 bölü M2 eşittir 40 bölü 20 diyoruz. Buradan da 2 olarak kütle oranını bulmuş oluruz. Ve doğru cevabımız A seçeneği olur. Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. %10'luk 300 gram şeker çözeltisine 40 gram şeker ve 60 gram su ilave edilirse son durumda çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaç olur diyor. Önce 300 gram çözeltinin içinde kaç gram şeker olduğunu bulalım. 300 çarpı 10 bölü 100 diyoruz. Buradan 30 gram şeker olduğunu görüyoruz. Hemen yüzdece formülümüzü yazarsak kütlece yüzde formülümüz eşittir. M çözünen 30 gram şeker artı 40 gram şeker ekleniyor. Bölü 300 gramda çözelti artı 40 gram şeker ilave ediliyor. Artı 60 gram da su ilave ediyor. Suyu sadece paydaya ekliyoruz. Çarpı 100 diyoruz. Buradan 70 bölü 400 çarpı 100 diyoruz. Buradan yüzlerin sıfırıyla 400'ün sıfırlarını sadeleştirdiğimizde 70 bölü 4, 70'in yarısı 35, bir daha yarısını alırsak 17,5 olarak bulmuş oluyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. %30'luk ve %48'lik şeker çözeltileri hangi kütle oranında karıştırılırsa %40'lık bir karışım elde edilir? Yine karışım formülümüzü kullanalım. M1 çarpı Y1 artı M2 çarpı Y2 eşittir M karışım Y karışım diyoruz. Hemen 30 çarpı M1 artı 48 çarpı M2 eşittir M1 artı M2, M1 artı M2 çarpı 40 diyoruz. Buradan M1'leri bir tarafa da topladığımızda 48 M2'den 40 M2 çıkarsa bu tarafta 8 M2 kalır. Yine 40 M1'den 30 M1 çıkarsa 10 M1 diyoruz. M1 bölü M2 oranı o zaman 8 bölü 10 olur. Bunu da 2'ye bölersek 4 bölü 5 olarak cevabı bulmuş oluruz. Yani B şıkkı doğru cevap olur. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 100 gram kütlece %20'lik tuzlu su çözeltisi ile 200 gram %40'lık tuzlu su çözeltileri karıştırılıp 60 gram su ve 40 gram tuz aynı sıcaklıkta ekleniyor. Oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır diyor. Hemen kütlece yüzde derişim formülünü uygulayalım. M bölü M eşittir. M çözünen diyoruz. M çözünen bölü M çözelti çarpı 100. Buradan önce 100 gram tuzlu su çözeltisinin içinde kaç gram tuz olduğunu bulalım. 100 çarpı 20 bölü 100'den 20 gram tuz bulunur. 200 gram %40'lık çözeltinin içerisinde ise 200 çarpı 40 bölü 100 diyoruz. Buradan yine sadeleştiriyoruz. 80 gram da burada tuz bulunmuş olur. Hemen formüle uyguladığımızda yüzde derişim eşittir son durumda. Çözünen tuz miktarları 20 gram tuz artı 80 gram tuz. Sonra 40 gram tuz daha ekleniyor. Bölü buradaki karışımın toplam kütlesini alıyoruz. 100 artı 200 artı 60 artı 40. Buradan çarpı 100 diyoruz. Buradan işlemimizi yaptığımız zaman yukarısı 100-140 gram olur. Bölü aşağısı 400 gram çarpı 100 diyoruz. Şu sıfırları sadeleştirdiğimizde 140 bölü 4, o da 35 gram, %35 olarak bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur. Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı soruda da 230 gram etil alkol 270 gram suda çözülmesiyle hazırlanan çözeltideki etanolün molce yüzdesi kaçtır diye soruyor. Hemen burada önce yüzde derişimini yine hesaplayalım. Yüzde M bölü M eşittir. M çözünen 230, M çözelti 230 artı 270 çarpı 100 diyoruz. Buradan işlemimizi yapar isek 230 bölü 500 çarpı 100. Buradan şu sıfırları sadeleştirdiğimizde 230'u 5'e bölersek %46 olarak bulunmuş olur. Şimdi buna göre demek ki karışımda 46 gram etil alkol, 100'den 46'yı çıkarırsak 54 gram da su bulunur. Şimdi bunları mole çevirdiğimizde 46 bölü 46'dan etil alkol 1 mol bulunur. Suyun mol sayısını bulduğumuzda ise M bölü MA'dan 54 bölü 18 eşittir. Buradan da 3 mol suyun mol sayısı bulunmuş olur. Şimdi bize molce yüzdesini sorduğuna göre hemen şu şekilde yapabiliriz. <clears throat> 4 mol karışımda 4 molde 1 mol alkol varsa, etil alkol varsa 100 molde diyoruz. 100 molde kaç mol etil alkol bulunur? Buradan 4, 100 bunun 25 katı, 1'in 25 katı da 25 olur. Yani %25 etil alkolün mol yüzdesi bulunmuş olur. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır diyebiliriz. 7. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Çok seyreltik çözeltiler için derişim birimi ppm'dir. 1 milyon gram suda 32 gram nitrat iyonunun bulunmasıyla oluşan çözeltinin derişimi kaç ppm'dir? Hemen burada ppm eşittir diyoruz. M çözünen, bunu gram olarak alıyoruz. M çözelti ya da karışım diyoruz. Bunu da gram aldığımızda çarpı 10 üzeri 6 diyoruz. Hemen verilenleri yerine yazar isek 32 gram çözünen nitrat iyonu bölü 1 milyon gram su, bu da 10 üzeri 6 diye yazar isek çarpı 10 üzeri 6'dan 10 üzeri 6'lar birbirini götürür. Buradan 32 ppm olarak bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız A seçeneği olur. 8. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir ppm sorumuz var.
40 ppm sodyum nitrat çözeltisinin 100 mililitredeki sodyum nitratın miligram cinsinden kütlesi kaçtır? Hemen yine ppm formülümüzü yazar isek M çözünen bu kez miligram olarak alıyoruz bunun kütlesini. V çözelti diyoruz. V çözelti. Bunu da litre alıyoruz. Hemen buradan ppm'i vermiş bize 40 eşittir. M çözünen bölü V çözelti de 100 mililitreyi litreye çeviriyoruz. 1000'e bölüyoruz. 0,1 litre. Burası miligram, burası da litre oluyor. Buradan içler dışlar çarpımı yapar isek sodyum nitratın miligram cinsinden kütlesi 4 gram olarak bulunmuş olur. Yani doğru cevabımız E seçeneği olur. 9. soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kez mol kesri ile ilgili bir sorumuz var. Buradan da mol kesirlerini bulmak için önce mol sayılarını bir bulalım. Suyun mol sayısı N su eşittir M bölü MA'dan 90 bölü 18 eşittir 5 mol olur burası. Suyun mol sayısı. Benzenin mol sayısı ise M bölü 78 mol diyebiliriz. Buna da N mol diyelim. Şimdi devam ediyoruz. Bize benzenin mol kesrini soruyor ve vermiş 0,6 olarak. Evet, buradan önce mol kesirleri toplamı su ile benzenin mol kesirleri toplamı 1'e eşittir. Buradan X su, suyun mol kesrini bulmak için 1'den 0,6'yı çıkardığımızda 0,4 olarak suyun mol kesrini bulmuş oluruz. Devam ettiğimizde ise suyun mol kesri eşittir 0,4 eşittir. Suyun mol sayısını 5 mol olarak bulmuştuk. 5 bölü buradan n toplamı bulur isek n toplam eşittir 5 bölü 0,4'ten burası 50 bölü 4 olur. 50'yi 4'e böler isek 12,5 mol olarak toplam mol sayısı bulunmuş olur.
Buradan N toplam eşittir N su artı N benzen diyoruz. C6H6. Buradan toplam mol sayısı 12,5 idi. Evet, suyun mol sayısı 5 artı benzenin mol sayısı diyoruz. Buradan benzenin mol sayısı 12,5'tan 5'i çıkardığımızda 7,5 olarak bulmuş oluruz. Bunu da grama çevirirsek benzenin 1 molü 78 grammış. O zaman M eşittir 7,5 ile 78'i çarptığımızda 585 gram olarak bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız D şıkkıdır. 10. soruyla devam edelim arkadaşlar. 10. soruda yine bir mol kesri sorusu var. 180 gram suda 320 gram metil alkol çözülmesiyle elde edilen çözeltide metanolün mol kesri kaçtır diyor. Hemen bunların mol sayılarını yine bir bulalım. Suyun mol sayısı eşittir 180 bölü 18'den buradan 10 mol olarak bulmuş oluruz. N metil alkol CH3OH ise buradan da 320 gram bölü 32 gram eması buradan da 10 mol olarak buluruz. Bize metanolün mol kesri sorulduğu için CH3OH eşittir diyoruz. Metil alkolün mol sayısı 10'du. Toplam mol sayısı 20'dir. Buradan 1 bölü 2 yani 0,5 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Son olarak 11. soruyu yaptığımızda ise yine bir mol kesri sorumuz var. 9,6 gram metan gazı ve 1,6 gram helyum gazından oluşan bir gaz karışımındaki metan gazının mol yüzdesi ile helyum gazının mol kesri kaçtır diye soruluyor. Hemen buradan mol sayılarını yine buluyoruz. CH4'ün mol sayısı eşittir M bölü MA'dan 9,6 bölü 16. Buradan 0,6 mol olarak bulunur. Helyumun mol sayısını da yine aynı şekilde M bölü MA'dan 1,6 bölü 4'ten 0,4 mol olur. Toplam mol sayısını bulduğumuzda ise NT eşittir 1 moldür. Önce mol yüzdesini soruyor metan gazının. O zaman orantıyla yapalım. 1 mol gaz karışımında 1 mol gaz karışımında 0,6 mol Metan gazı var ise diyoruz. 100 molde 100 mol gaz karışımında kaç mol metan gazı bulunur dediğimizde buradan %60 olarak söyleyebiliriz. Sonra helyum gazının mol kesri soruluyor. Hemen helyumun mol kesri eşittir helyum gazının mol sayısı bölü toplam mol sayısı diyoruz. O da 0,4 bölü 1 eşittir. Helyumun mol kesri 0,4 olarak bulunmuş olur. Yani doğru cevabımız 60 ve 0,4 olacak. O da C şıkkında var diyoruz. Evet.